Şebnem ilk ona baba dedi Sami.
Kızım nerede? Kızımı görmek istiyorum Emine. Nerede o?
Halil.
D N A testi istiyorum.
Ben de. Ben de istiyorum bunu Halil.
Ben örnek verdim. Sen de gerekli işlemleri yaptır.
Tamam. Ben anneni çok sevdim Halil. Sema benim ilk ve tek aşkımdı. Onun gibi hiç kimseyi sevmedim hayatta. Tanıştığımızda öğrenciydi o fakültede, yurtta kalıyordu. Ben yeni mezun olmuştum, parasızdım, iş arıyordum. Arkadaşlarımı görmeye gitmiştim öğrenci kahvesine. İlk o gün gördüm onu. Tek başına bir masada ders çalışıyordu. Güzeldi. Çok güzeldi. Yanına gittim, kendimi zorla tanıştırdım, meşgul ettim, güldürdüm. Önce bozuk attı. Peşini bırakmadım. O da sevdi beni zamanla. Yurttan ayrıldı, bana taşındı. Tek odada aylarca paylaştık yalnızlığımızı, zor günlerde. Ailesinden sakladı durumu. İstanbul'da ipsiz sapsız birine aşık oldum diyemedi. Diyemezdi ki. Geleceğimiz yok diyordu. Adam olacağıma dair ümidi yoktu. Hırs yaptım. Ona kendimi ispat etmek için her yere saldırdım, her işe. İnsanların sırtına basmaya başladım. Bu sefer de hırsım korkuttu onu, hırçınlığım. Kavgalarımız başladı. Bir gün eve geldiğimde bulamadım onu. Dolapta kazakları yoktu. Banyoda tarağı. Diş fırçası yoktu. Okulu bıraktığını öğrendim, beni bıraktığını. Bosna'ya döndüğünü.
Borç harç buldum, gittim peşinden, aradım. Çok aradım ama bulamadım. Çok aradım. Yıllar sonra bir gün yeniden çıkıverdi karşıma. Senin elini tutuyordu.
Şuradan çıkalım.
Sema?
Merhaba.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Seni yeniden göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Öyle. Oğlum.
Evlendin mi?
Evet.
Merhaba delikanlı. Benim adım Mithat.
Memnun oldum, ben de Halil.
Ondan sonra sık sık karşılaşmaya başladık seninle.
Evet. Sema'yı bulduktan sonra kaybetmek istemedim. Yeniden düştüm peşine. İş tecrübem de vardı artık, toparlanmaya başlamıştım. Bir yolunu bulup Emir'le tanıştım. Sonra ortak oldum annene yakın olmak için. O kocasına sadık kaldı. Benim de aslında. Ama o adamın yanındaydı. Onun karısıydı. Güçlü olan Emir'di. En az onun kadar güçlü olmak istedim. Sema'yı yeniden kazanmak için en az Emir kadar güçlü olmak istedim.
Sen benim olanları çalarak güçlendin.
Emir de benim olanları çalmıştı Halil. Sema'yı çalmıştı. Seni de çalmış meğer. Oğlum da çalmış benden. Halil. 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 Aa, Halil.
Gel.
Telefon kayıtları tamam komiserim.
Ver.
Mithat Ateş'le sıkça görüştüğü tespit edildi.
Mithat Bey ifadesinde bunların şantaj ve tehdit telefonları olduğunu söylemiş. Hmm. Bu ilk sıradaki numara kime ait?
Semih Ayrancı'nın kız arkadaşı. Mithat Ateş'in şirketinde sekreter olarak çalışıyormuş. Zeynep Sönmez'in sekreteriymiş. İki hafta önce işten ayrılmış. Evinden alındı, merkeze getiriliyor. Dün gece bir numara gizlenerek aranmış. Ama numarayı tespit ettik. Bugün de telefon kapalıyken yine numara gizlenerek aranmış. O numarayı da bulduk. Şu efendim. Kartı bu telefona taktık ama daha arayan olmadı.
Ver bakayım şunu bana. Bugün arayan numara bu muydu?
Evet efendim.
Tamam.
Bir tane malları yükledim abi.
Eyvallah.
İrsaliyeni imzala da yürü hadi.
Hı hı. Bu kim ya? Alo.
Alo.
Buyur.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Semih.
Kim?
Semih, Semih.
Yanlış çevirdin herhalde. Ben Semih diye birini tanımıyorum.
Beni aramışsın bugün.
Yanlışın var arkadaşım. Semih Memih tanımıyorum ben. Aramadım kimseyi.
Affedersin.
Heh. Affedersen bir daha yaparsın. Tövbe tövbe. Ver. Al.
Eyvallah.
Şunu da al.
Tamam.
Hakkı, dolapta kola mola bir şey yok mu oğlum? Getiriver. Yolda durup almayayım şimdi.
Var abi. Ya abi, senin şu telefonu bir daha verir misin? Sabah konuşamadım. Bir çevireyim bari. Belki şimdi açılır.
Al aslanım al.
Arkadaşı arayacağım. Senden başkasından da isteyemiyorum abi.
Al ya konuş.
Sağ olasın abi.